iki bin on altıda O Ses Türkiye'ye katılan ve sesiyle herkesi adeta büyüleyip sonunda şampiyon olan Emre Sertkaya yarışmanın ardından tarz değiştirmişti. Aradan geçen yılların ardından Türkiye'den ayrılan Sertkaya bu kez bambaşka biri olmuş adeta. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin on altıda O Ses Türkiye'ye katılan Emre Sertkaya, Haydi Gel İçelim şarkısını söylemiş ve Ebru Gündeş'le Hakan Gökhan Özoğuz kardeşleri döndürmeyi başarmıştı. Hakan Gökhan Özoğuz'u tercih eden yarışmacı, yarışma süresince herkesi o kadar etkiledi ki yirmi yaşında O Ses Türkiye şampiyonu olmayı başardı. iki bin on dokuzda ilk single'ını yayınlayan şarkıcı, Sevdanın Yollarında adlı şarkısına çektiği klipteki tarzıyla çok konuşulmuştu. Uzun saçları ve takılarıyla başka bir görünüm elde eden Emre, bir süre sonra da Türkiye'den ayrılma kararı almıştı. Paris'te yaşamaya başlamasının ardından tarzını tamamen değiştirmiş genç şarkıcı. Paris'te sanat hayatına devam ediyor ve çok da mutlu görünüyor doğrusu. Bambaşka bir görünümle, bambaşka bir hayata yelken açan Emre'ye mutluluklar diliyoruz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.